Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi parkı evimize getirdik. Arkadaşlarımla beraber bu kayaktan bir bir kayacağız. Size iyi seyirler. Evet, sarı merdivenlere çıkıyorum bir bir ve kayıyorum. Kırmızı kayam çok güzel. Evet, çıktım ve kayıyorum. Yuppi, kaydım işte. Hadi Pepee gel gel, sıra sende. Aa, ben de kaydım ama biraz düştüm galiba. Bir daha kayacağım, bir daha kayacağım. Kaydım. Evet abiş, gelsene sen de. Ben bir kere daha kayacağım ama. Geliyorum, geliyorum. Sarı merdivenleri çıkıyorum. Ve kaydım. Ay gene düştük be. Üf be. Olsun, yılmıyorum. Tekrar kaymaya çalışıyorum. Çocuklar asla yorulmazlar. Hadi abi, sıra sende. Sıra bende. Ben de kayacağım. Hop. Evet, sıra bende. Şimdi ben kayıyorum.
Ben kaydedeceğim.
Tamam. Evet, kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum. Yuppi. Bebe ya, sen de çarpıştık ha. <laughs> Abiş yani sen de beni bir kaldırmıyorsun ha. Düştüm öyle kaldım yani. Sen kalkarsın diye düşünmüştüm kardeşim. Bir şey yok yani. Kalk hadi kalk. Sıra bende. Şimdi ben kayacağım. Hep doğum gününe hediye götürecek değilim ya. Eğlenmek benim de hakkım. Tamam Garfield, sen de kayacaksın. Sinirlenme, sakin ol. Yuppi! Ben de düştüm. Ama bir daha kayacağım ben. Kayıyorum.
Ver bana.
Sarı sarı merdivenleri çıkıyorum bir bir. Ve kaydım. Bir de ben kaymak istiyorum. Hom hom. 1, 2, 3. Kayıyorum. Yuppi. Garfield, senin yanına geldim ben de ha. Beraber buraya yattık yani. Kalk kardeşim kalk. Vallahi yatmak iyi geldi. Ne zamandır da yorulmuştum yani.
Arabayı kaydedeceğim.
Şimdi bir tane araba geliyor.
Hep iş güç, hep iş güç. Nereye kadar? Benim de eğlence ihtiyacım var. Ben de kaymak istiyorum. Merdivenleri çıkıyorum bir bir. Oturayım şuraya güzel gelinliğimle. Ve kayıyorum. Ayıcık senin yanına düştüm ben de ha. Ay şurada biraz oturayım dinleneyim. Üf, yorulmuşum valla. Ben de düştüm kaldım burada böyle ha. Kızlar neredesiniz? Siz kaymıyor musunuz yoksa? Geldim.
Alacağım.
Ben de geldim. Ay biraz yamuk yumuk kaydım ama olsun. Ben de geldim. Yuppi. Ay kafam ters döndü be. Dur biraz şöyle düzelteyim. Hop ben de geldim.
Hepsi doldu.
Evet kızlar kadromuz tamam oldu. Kızlar kalkın kalkın ya. İyice de burada mayıştık yani.
Şimdi bunu kaydırıyorum.
Aa, bakın kim geliyor. Blossom sen de mi buradasın? Yuppi. Ben zaten hep uçuyorum ama kaymak da çok güzelmiş gerçekten. Dur bir daha kayayım şöyle şuradan. Yuppi. Ben geldim. Hepinizi de aşağı gönderdim. Hop. Ben daha çok hepinizi aşağı gönderdim. <laughs> Ama Pepee gelmedi. Geliyorum. Hemen kayıyorum. Hazır olun. Hop. Arabaya sana çarptım. Dur ben bir daha merdivenleri çıkarak bir daha kayacağım. Aa, Bebe sen de mi buradasın? Hadi beraber çıkalım o zaman. 1, 2, 3 kayıyoruz. Hop kaydık.
Buraya gelmedi.
Niloya da gelsin. 1, 2, 3. Yuppi! Hepinizi ben gönderdim. Çünkü ben sizden daha uzunum. Bir de ben kayağı tersten çıkmak istiyorum. Şöyle. Hep çocuklar yapar ya, ben de çocuğum zaten. Şöyle tersten çıkayım, çıkayım, çıkayım. Çıktım ve tekrar kayacağım. Kaydım. Yuppi, top da geldi aramıza.
Üstüler çıktılar.
Galiba biraz biz burada kalabalık olduk. Kızlar bir fikrim var. Kayağı ters çevirelim mi? Ne dersiniz? Ay bir dakika, ilk önce ben kendimi düze çevireyim de. Olur olur, hadi kayağı bir de ters çevirelim, bir de tersten kayalım. İşte kayağı bir de tersten çevirdik. Abiş bak sen de gelsene. Geldin mi? Arkandayım bebe. Hop.
Bak ben buradaki deliğe girdim.
Kaysınlar.
Ben de buradaki deliğe girdim. Dur ben deliğe iyi giremedim galiba. Hı. Bak işte girdim deliğe. Niloya sen de gelsene. Geldim canım. Şimdi ne yapıyoruz acaba? Oo, hepsini ettik. Kızlar hepimizin artık ayağa kalkma vakti. Hadi gelin biraz da top oynayalım. Ne dersiniz? Hop. Çok güzel bir topumuz var. Barbie marka. Taçlı Barbie'miz var. Pembe yeleli bir tane atımız var. Atımızın da boynuzu var. Gayet güvenilir bir top. Hadi arkadaşlar biraz da top oynayalım. Biz oynamaya başladık bile. Ya bana da atın, bana da atın. Hop.
Ay gitti.
Ay gitti top. Arkadaşlar şöyle yan yana oturup birbirimize top atalım. Tamam Niloya. Ben de geldim şöyle. Hadi bakalım. Hadi sen bana top at bakalım. Hop. Top gene gitti ya. Bu top yuvarlak her yere gidiyor. Ya üf, beni devirdiniz işte. En küçük ben olduğum için beni hemen deviriyorsunuz. Kalk Maşacığım kalk, bir şey olmaz. Oyunda olur öyle şeyler. Niloya topu sana atıyorum. Hop. Top gitti ya. Üf. Arkadaşlar bayağı da yorulduk yani. He. Oyun oynamak insanı yorar da zaten. Ya gene bana attınız ya. Üf. Aşk olsun ama küseceğim şimdi. Küsme küsme dur, sen de onlara bir top at. Onlar da görsünler bakalım. Atıyorum zaten. Niloya topu atıyorum sana, tut hadi. Attım. Aa, kızlar da gelmişler. Top bizim yanımızda biraz büyük kaldı galiba. Evet ama olsun, top toptur. Arkadaşlar biz oyunumuza devam ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Pardon pardon. Abone olmayı unutmayın.